Merhaba arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nda bugün biraz geç kaldık ama şöyle öğlen saatlerinde geldik. Pek fazla bir şey yok. Burada bir köy horozumuz var. Genç ama istediğim kiloda da değil. Şuradakiler de Amerikanos galiba, mavici. Gel. Atakslar vardı, 120 lira diyor. Çok pahalı ya. Kısım pazar. Şöyle.
İki tavuk. Benim oğlum soruyordu, birisi istiyor falan.
Bunlar da arakmaz, küpeli, sakallı iki tavuk bir horoz kaldı.
Ördeklere bakın ya. Tanesi 30 liraymış. Her şeyi niye bu kadar pahalı yaptılar ya? Gel gel. Şurada Hintler var. Şöyle. Kuşlar şu tarafta arkadaşlar. Şimdi bakalım. Gel.
Yumurtluyor ikisi de.
Paşa. Bak şimdi Edirnekapı'ya pazara geldim. Burada Ömer'de arkadaşım var. Onda iki tavuk bir horoz Brahma böyle kaliteli yani, biliyor musun? Sen bilmezsin. An istersin canlı fotoğrafını at, şeyini atayım, videosunu. O arkadaşım istiyorsa parasını yatırsın, alım geleyim. Veya gelsin kendisi alsın.
Aslında atakslardan bir tane alabilirim ya da iki tane kesimlik için ama 120 lira da verilmez.
1,5.
Yani köy tavuğu olmuş.